Arkadaşlar merhaba. Sizin Köy kanalına hoş geldiniz. Sizlere bugün sıfır maliyet ceviz fidanı nasıl ekilir, yani nasıl fidan yapılır onu size göstereceğim. Şimdi şöyle bir 5 litrelik bir kap buluyorsunuz. Altlarını deliyorsunuz. Ondan sonracığıma birazcık şöyle güzel toprak atın arkadaşlar içine şöyle. Ben de bunu ilk defa yapıyorum. Bakalım tutacak mı tutmayacak mı bilmiyorum. Taşlı olmasa iyi olur toprak. Şöyle güzel yerlerinden biraz alın atın içine. Evet. Bu şekilde. Bir elimle telefonu tutuyorum. Bir elimle de iş yapıyorum gördüğünüz gibi. Bu kadar basit yani bunu yapması. Şöyle toprağın güzel yerlerinden alalım. Taşları atalım. Evet. Yarıya kadar geldi. Yarıya kadar geldikten sonra şöyle Chandler cinsi cevizimizi içine koyuyoruz. Şu şekilde içine koyduk. Sonra üzerine aynı şekilde toprakla kapatıyoruz. Böyle. Üzerine şöyle yabani otlardan temizleyelim ki sürekli ot çıkmasın. Ağzına kadar güzel toprakla kapatacağım ben bunu. Bunun gibi bir 5-6 tane daha var. Onları da böyle yapacağım. Ondan sonra gelişmeleri sizlere göstereceğim.
Çıktığı zaman inşallah ki çıkar. O zaman mutlu bir şekilde size göstereceğim arkadaşlar. Şu taşları da atayım şöyle yere. Aynen öyle. Şu kadar yeter mi? Yetmez tabi. Biraz daha şöyle dolduralım ki yaptığımız iş iş olsun. Yabani otları da temizleyelim İçinden. Evet. Bayağı da ağır oldu. Şimdi bunu yaptık diyelim. Evin altındaki saçaklar var. Saçakların olduğu yere koyacağız ki yağmur damlaları üzerine geldiği zaman bu beslensin. Altını da delmiştik zaten. Çok fazla su olduğu zaman istenmeyen su da aşağıdan gidecek. Bu şekilde koyduk. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.